Laryngopharynger reflü, larynx düzeyine yani yemek borusunun üstündeki düzeye oluşan reflü anlamına gelir. Reflü, kelime anlamıyla geri kaçış anlamına gelir ve midedeki asidin ve midenin diğer içeriğinin daha üst sindirim yollarına geri kaçışı için kullanılır. Ee, çok sık bildiğimiz hani reflü hastalığı yani gastroozefager reflü hastalığı, mideden yemek borusuna olan e, bahsettiğimiz e, mide içeriğindeki sıvının geri kaçışı için kullanılır. Laringofaringer reflü ise yemek borusunu da aşarak yemek borusunun üstündeki kapakçığın üzerine laringofaringse yani ses telleri düzeyine bu reflünün yani bu mide içeriğinin geri kaçışı anlamına gelir. Ee, mide içeriğinin geri kaçışı aslında fizyolojik bir hadisedir. Gün içerisinde belli bir sayıya kadar olması birçok insanlarda görülen ve yemek borusu ve vücudumuz tarafından kolay tolere edilen bir durumdur. Ancak laryngofaringse kaçış yani ses telleri düzeyine kaçış fizyolojik değildir, patolojiktir. Bunun gün içerisinde bir kez dahi olması e, laringsin bu asitten korunacak mekanizmalardan yoksun olması nedeniyle e, bazı semptomlara yol açacaktır. E, laryngofaringeal reflünün çok değişik belirtileri olabilir. Birçok hasta, gastroözofageal reflü hastaları özellikle göğüs arkasında bir yanmadan bahsederler. Midesinde hazımsızlıktan bahsederler. Ancak ancak laryngofaringeal reflü hastalarında bu hazımsızlık ve göğüs arkasında yanma hisleri daha az oranda görülebilir. Bu hastalarımız bize genellikle sık boğaz temizleme, ee, tekrar tekrar sanki böyle bir tik varmış gibi boğazlarını temizleme ihtiyacı. Bazen e, boğazlarında sanki bir şey varmış da yutamıyorlarmış gibi bir his de Bazen sadece boğaz ağrısıyla, boğaz yanmasıyla, bazen kulaklarına yansıyan bir ağrı ile ve çok büyük soğunlukla da bir ses kısıklığı şikayetiyle e, bize başvururlar. Ee, bu belirtiler tabi her hastada hepsi bir arada ya da her hastada bu sıklık sırasıyla olmayabilir. Darülofaringer reflünün tanısı için gerekli araştırılmalı yapması, yapılması gerekir. Laringofaringen reflü tanısı öncelikle e, endoskopik larynx muayenesi ile yapılır. E, endoskopik larynx muayenesi kulak burun boğaz polikliniğinde e, rutin e, kullanım içerisinde girmiş olan endoskopik cihazlar ile yapılır, video ile kaydı yapılır ve dokümante edilir. Tedavisinde genellikle e, proton pompa inhibitörü adını verdiğimiz e, medikal tedaviler yani ilaçla tedavisi ve hastanın diyet regülasyonu yani hastanın laryngofaringeal e, reflüyü arttırıcı e, yiyeceklerden kaçınıp azaltıcı e, aktivitelere yönlendirilmesiyle yani diyet modifikasyonu ve ilaç tedavisinin bir kombine yaklaşımı ile tedavi edilebilir. Çok nadir olgularda ki bunlar e, patolojik olarak e, diyaframında yani yemek borusu ile e, midesinin ilişkisinde problemi olan hastalarımız vardır. Cerrahi tedavi de gündeme gelebilir.